Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere sezon öncesi araçlarımı hazırladığımda neleri değiştirdiğimi, yani hangi parçaları yenilediğimi, neler yaptığımı, araçlarımı nasıl hazırladığımı göstereceğim. Öncelikle daha yeni bitirdiğim, hazırlamayı yeni bitirdiğim 2019 aracımdan başlayayım. Sezon öncesi, yani sezondan sezona, bunu tabi yaptığımız şeylerin bazıları sezon içinde de yapıyorum. Örnek vereceğim. Mesela sezon başlamadan önce değiştirdiklerim. En önemlilerinden bir tanesi kayışlar. Sıfır kayışları taktım. Sıfır spur. Buradaki outdrive takozlarını sıfırladım turuncularla. Sonra tabii ki de diferansiyel yağ, amortisör yağı. Ama tabii amortisör yağı ve diferansiyel yağını her yarış practice'lerden sonra ve qual'lerden sonra, çoğunlukla practice'lerden sonra tekrar değiştiriyorum zaten. Sonra burada upgrade parça olarak, yani upgrade demeyelim, cap arkadan sıkışmasın, lastiğin arasına sıkışıp sizi spin attırmasın diye benim yaptığım T4 2019-2020'nin içinden çıkan offsetli, yani ileride olan cap kuleleri, cap body postları. Bunları böyle arkaya takıyorum. Buradan uzatıp vidayı ki cap arkadan katlanıp lastiğin arasına sıkışıp sizi spin attırmasın diye. Sonra değiştirdiklerim tabii ki de tüm araçtaki, buradaki, bu tekerleklerdeki, diferansiyelдeki hepsindeki rulmanlar. Hepsi değişti. Aracın tüm bakımlarını yaptım. Sonra aracı tamamen temizledim. Gördüğünüz gibi şu an zaten temiz duruyor gayet. Rulmanları bu arada değiştirdim ama sıfırlarıyla değiştirdim ama sıfırlarını da yağladım. Houdini rulman yağıyla. 2020 aracıma geçersek alt şaseyi sıfır karbon şase taktım. Sonra yine bunda da tüm rulmanlar değişti. Sonra 2020 aracımda dediğim gibi rulmanların hepsi değişti. Şöyle rulmanlarımı, hatta kullandığım rulmanları gösterirsem.
Tri Racing'in rulmanlarını kullanıyorum. İki tarafı da çelik kapaklı. Tüm rulmanlarım şu an Tri Racing. Bunun Tri Racing rulmanlarını kullanıyorum. Onun dışında aracımın şaft, tüm şaftların vidaları, pardon vidaları diyorum, pimleri şurada gördüğünüz gibi 2020-2019 yani T4'lerin şaftların pimleri tamamen değişti. Onun da kodunu gösterirsem şöyle 305-394 ön şaft pimleri. Bunlar dediğim pimler. Bunları değiştirme nedenim de bunlar aşınıyor ve aşındıkça şafta boşluk yapıyor ve sonra da gitgide şafta zarar vermeye başlıyor. Yani bunları sürekli ben sık sık değiştirmeye çalışıyorum bu pimleri. O yapmazsam eğer şafta ileride daha büyük, daha pahalı problemler çıkabilir. Onun dışında bu aracımda da 0 spur, 0 turuncu low friction pulley, 0 kayışlar. Sonra yeni taktığım 0 karbon X-Ray'in ve alüminyum ayarlı pil tutucusu. Bunda da 0 outdrive takozları var. Onun dışında şu an bu aracımda bu arada upgrade parça olarak, yani kendim taktığım parça olarak T-Works'ün burada shim spacer tarzı vidaları var. Onun dışında alüminyum servo kolları var. Yani normal servo kolu olarak da Highest'ın servo kolunu kullanıyorum en yukarıda. Bunu mümkün olduğunca düz git yapmaya çalışıyorum. Şu an çok hafif çapraz. Bu bana yeterli. Alttan da vida sıkma yeri var. Bunda çift korumalı. Önde dar hexler var. Onun dışında 2020'ye de şimdi taktım. 70-75'in brass ayarlı pil tutucularını. Onun dışında burada bazı turuncu turnbuckle'lar var. Bazı karbon parçalar var. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada bir yerden sonra arkada ses gelmeye başladı, farkındayım. 3D printer çalıştığı için biraz ses yaptı, kusura bakmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.